Beyim görmedik, baş koyacak diz. Çilenin emzirdiği çocuklarız biz. Şikayetçi çocuk, al sana dilekçe. Kuş uçmaz sokak, her hane bir hücre. Ey sevgili, ne yana gitsem sol yanımda sensin sen. Evet, sevgin ezelden. Bayım, mesele kadın ise en güzel insan işte. Kadın dedin de sahi farkın ne? Hem teşekkür hem tebessüm etti. Bunda ne var deme. Bu bir incelikti. Beyim, insan bu. Beşer, kimi gözden düşer, kimi gönüle düşer. Gönül dağı bu, başında duman, evet bazen yağmur, bazen boran. Daracık beyin, buyurun bahtsız, diz boyu taassup, kayıtsız, şartsız. Yolunu yol eyledik, medet şahı merdan dedik. Acep kime ne eyledik? İncindik ama incitmedik. Vatanım, biricik barınağım, ne hale düştü vatanını kaybedenler. Aman Allah'ım.